Rinoplasti genel anestezi altında yapılan yaklaşık iki saat süren bir işlemdir. Doku bilimi, yara iyileşmesi, mimari, mühendislik bilimlerinin kullanıldığı kompleks bir işlemdir. Yaklaşık yüz senedir giderek artan bir oranda modern rinoplasti, yani modern burun estetiği uygulanmaktadır. Tabii bilgi birikim ve deneyim artıyor. Artık şu anda günümüzde oldukça sık bir şekilde güvenle ve sonuçları tahmin edilebilir şekilde uygulanmaktadır. Rinoplasti temel olarak iki tip olarak ayrılabilir. Açık ve kapalı. Ben sonuçlarının daha güvenli olduğunu düşündüğüm için açık rinoplasti uyguluyorum. Operasyonlar yaklaşık iki saat kadar sürer. Genel anestezi altında olur. Hasta ameliyattan çıktığında burun içinde silikon destekler. Burun dışında termoplastik bir alçı kullanarak çıkar. Gözler biraz şişer, hafif de morarabilir. Hasta bir gün boyunca yüksekte yatar ve soğuk buz uygulaması hastaya öneririz. Hastanın üçüncü gün burun içindeki silikon splintler çıkar. Beşinci gün alçı değişir. Onuncu günde alçı tamamen çıkar. Ve ondan sonra da iyileşme ve ödemlerin çözülmesi dönemi başlar. Bu ödemler önemlidir çünkü hasta alçı çıktığında, aynaya baktığında gördüğü burun burnun son hali olmuyor. Ödemler nedeniyle. Bunların ödemlerin, şişliklerin, doku şişliğinin yüzde altmışı ilk bir ayda, kalan yüzde kırkı ise yaklaşık bir seneye yayılarak yavaş yavaş azalarak geçer. Hastanın sabır göstermesi gereken bir dönemdir bu. Hasta operasyon sonrasında e, yoğun tuz içeren e, solüsyonlar, deniz suyu spreyleri öneriyoruz. Bu e, nasıl burnun dışında bir ödem var, aynı şekilde burun içindeki ödemin de atılmasını sağlayarak daha iyi bir nefese ulaşmak için e, kullanması gereken bir süre vardır. Yaklaşık bir hafta on gün, e, günde birkaç saat kullanır. E, ondan sonra da e, günde iki defaya e, düşerek birkaç ay boyunca devam etmesini isteriz. E, operasyondan sonra dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. E, o da şu, e, ilk bir ay baş yüksekte yatarsa iyi olur. Yine bu yara iyileşmesi döneminde hastanın yan yatmaması önemlidir. Çünkü yan yattığında e, yastığa değen e, burun e, doku iyileşmesini, simetrisini bozabilir. E, bu yüzden biz hastanın düzgün bir şekilde yatmalarını tavsiye ediyoruz, destekliyoruz bu konuda.
Daha sonra ilk üç ay boyunca göz, gözlük ya da güneş gözlüğü takmamasını öneriyoruz. Çünkü doku ödemi olduğu için takılan gözlüğün burnun oturduğu yerde kalıcı izler ortaya çıkabiliyor. Bu önemli. Yine aynı şekilde birkaç ay suya yüksekten atlamamak gibi, kavga etmemek gibi, top çarpmaması gibi dikkat edilmesi gereken hususlar var. Fakat üçüncü dördüncü aydan sonra artık kemikler ve yumuşak doku iyileştikten sonra normal burnunuza nasıl davranıyorsanız ameliyatlı buruna da aynı şekilde davranmanız gerekiyor.